Abimi nasıl buldun dede? Değişmiş mi?
Kazık gibi olmuş. Lakin ikiniz de acayipsiniz da.
Nasıl acayibiz dede?
Senin uşakların var, karın yok. Onun karısı var, uşakları yok.
Ama söyledim ya, onlar da çocuk bekliyor dede.
Ama bu iş için biraz karta kaçmışsınız ha.
Halim.
Bugüne kadar olmadı işte. Ne yapalım?
Ancak kısmetmiş.
Senin bu abin babanıza çekmiş. Ona benziyor bana kalırsa.
Babamın nesi varmış?
Haylazın dik kafalarının tekidir.
Olur mu dede? Babam iyi adamdır aslında.
Foça'da balıkçılık yapıyor. Foça'da.
Neden gelmedin sürmeneye? Ha, neden? Neden koşmadın deden onun imdadına?
Ama ben...
Gelecekti dede, ben istemedim.
Ya gelecektim tabii. Dağıtacaktım ortalığı.
Onun için istemedim işte.
He.
Yani burada kalıp çocuklara baktı.
Ben senin çocukluğunu hatırlayayım. Sen bebeyken o danaydı. Hık demiş, babanın burnundan düşmüş. Onun gibi haylaz idi. Babanızı yetiştirmek için ne hayaller kurmuştum. Ama maya tutmadı. Hayırsız çıktı. Foçaymış, balıkçıymış. Nedir bunlar?
Dede, ne bunlar bu duvardakiler?
Ne var? Benim merasim elbiselerim.
Ne zaman koydun kaşla göz arasında valizine?
Onları ben yanımdan hiç ayırmam ki. Fikret! Fikret!
Ne oldu dede?
Yok bir şey. Uyku tutmuyor. Hem bu şilte de çok katı.
Yapma gözünü seveyim dede. Gel benim yatağımda yat dedim. Olmaz diye inat ettin.
Peki, senin yatağında yatayım.
Fikret! Fikret!
Ne var yine?
Bu şilte çok yumuşak, uyuyamayayım. Ben gene oraya yatayım ha.
Peki dede, peki. Nasıl istersen.
Uy, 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 uy.
Dede. Dede. Olmaz be dede. Böyle de horlanmaz ki be. Neredeyse sabah olacak.
Fikret! Fikret kalk! Uyan artık, sabah oldu.
Uyanamadım değil mi? Saat de beş buçukta durmuş.
Durmamış, saat beş buçuktur.
O zaman niye uyandırıyorsun beni dede?
Sabah oldu, kalk artık.
Daha sabah olmadı dedeciğim. Daha saat beş buçuk.
Kalk diyorum. Erken kalkan çabuk yol alır. Kalk.
Dedeciğim yoldan yeni geldik. Bir yere mi gidiyoruz ki kalkayım?
Sözün gelişi diyorum. Sağda kalk diyorum.
Ben de kalkmıyorum. Sana da git yat diyorum.
Ben de yatmıyorum.
Elmas Hanım'ın hiç sesi çıkmıyor. Vallahi yüreğim ağzımda. Dedeyi görürse başlar dırdıra.
Söylemeyi unuttum babacığım. Elmas teyze burada yok.
Nereye gitti?
Antalya'ya gitti. Astımı tuttu yine. Doktor hava değişikliği vermiş. Siz Sürmene'deyken gitti. Bir süre orada kalacak.
Evladım böyle hayırlı bir haber hiç unutulur mu? Vallahi üzerimden on ton yük kalktı. Hadi Alim. Hadi çocuğum hadi.
İyi günler dedeciğim.
Güle güle, Allah zihin açıklığı versin.
Hadi. Hadi güle güle gidin. Dikkatli olun. Karşıdan karşıya geçerken dikkat edin. Ne oldu? Ne bakıyorsun dede?
Karı işidir bu yaptığın.
İşe bununla mı gidip geliyorsun?
Evet, ahım şahım bir şey değil ama ayaklarımı yerden kesiyor işte.
E büyükleri daha hoş oluyor tabii. Ben de çok severim motosikletleri.
Honda veya Kawasaki olacaktı ki. Üf.
Onlar çok pahalı. Bunu bile zar zor alabildim.
Bu da bizim otomobilimiz.
Otomobile bak.
Dedeye söylersem.
Söylersen söyle.
Abla, okula geç kalacağız.
Tamam gidiyoruz.
Hoşça kalın, görüşürüz.
Görüşürüz.
Beni okula bırakır mısın Gökhan abi?
Pekala, atla bakalım.
Hepsinin aklı bir karış havada bunların.
Yazık, yazık. Sefil oluyorsun uşağım, yazık.
Ne? Aa, neden sefil olacakmışım dede?
Neden bir karı bulup da evlenmeysin?
Evlenmek mi? Aman yok, yerinde kalsın. Ben bulaşık yıkamaya razıyım.
Sefil oluyorsun. Sefil oluyorsun.
Sen evde otur keyfine bak dede. Sobada mis gibi yapıyor, yanıyor. Benim bazı işlerim var.
Ha, ben de seninle geliyorum.
Benimle gelip de ne yapacaksın dedeciğim? Dışarısı buz gibi. Kal evde, dinlen.
Ha.
Uzat ayaklarını.
Yok.
Televizyon seyret, televizyon. Bak. Bak, bak, bak. Bak. Ne güzel şeyler var televizyonda dede. Keşke işim olmasa da ben de oturup seyretsem şimdi burada. He? Hadi.
Ne edeceğim televizyonu? Benim evde canım sıkılır.
Gel, gel, gel peki seni kahveye götüreyim.